Cansın ve Aslan. Merhaba. Cansın. Arkadaşlarına merhaba der misin? Buradayım. Hadi kule yapın bakalım Cansın. Pasta dilimi mi yapıyorsun sen? Aslan da dondurma yapıyor kumdan. Girme Aslan içine. Hastasın. Geç bebeğim. En son otur, bir şey olmaz, sen otur. Evet. Evet. Cansın, çıkar bakalım senin pasta dilimin nasıl olmuş? Çıkmadı mı? Birazcık daha mı koysan ki bebeğim? Kumunu biraz daha mı koysam ki pasta kumu şey için? Hayır, gitmiyorsun. Hadi oturuyorsun. Cansın otur. Aslan sen de oturur musun lütfen? Hadi bak. O kişi sen misin? <laughs> YouTube'larda. <laughs> Cansın ve Aslan. Şöyle çekeceğim. Cansın. Nereye? Orada kalın.